Burada şu anda bu yayını Cumhuriyet Savcılığı izliyor ve soruşturma açılacak şimdi bu konuşma üzerine.
Evet.
Diyor ki benim amcamın oğlu 3-4 kere yolumu kesti, seni seviyorum dedi.
Hayır, onlar plan kurmuşlar.
Bir saniye hanımefendi. Hanımefendi izin verir misiniz?
Evet.
Bir kere çocuğunuza güvenin, ne olur hemen hayır demeyin ya. Acaba sorusu aklınıza gelsin.
Annemle konuşacağım ben.
Hayır, yalan. Yalan, onlar götünü kurtarmak için benim kızımı öyle öğretmişler.
Bir saniye hanımefendi.
İnanmıyorum.
Hanımefendi bir beni dinler misiniz? Az önce söylediğiniz kelime küfür. Bakın. Tamam, onlar bilmem neyini kurtarmak için dediniz ya. Şu anda yayındasınız. Mahallede, evde insanlarla konuşmuyorsunuz. Bakın. Bir beni dinler misiniz lütfen? Öz kızınız diyor ki amcamın oğlu yolumu kesti böyle böyle söyledi. Kafadan öz kızınıza diyorsunuz ki yalan. Kızınız yalancı, amcasının oğlu doğrucu, doğru mu? Acaba diye bir düşünün ya. Acaba olabilir mi diye.
Hayır, inanmıyorum.
Olamaz, öyle mi?
İnanmam, inanmıyorum.
Peki kızınız size gelip de amcamın oğlu benim yolumu kesti böyle dedi diye söyledi mi?
Hiç demedi, hiç demedi. İnanmıyorum.
Gurbet söyledi mi annene sen böyle bir şey?
Hayır, hayır, aslı yok.
Söyledim, dedim.
Yalan, inanmıyorum. Yalan.
Anneme telefonu ver, ben annemle ben
Beyefendi size söyledi mi?
Baskı altına kalıp da kızım konuşma.
konuşabilsen.
Baskı altına kalıp da konuşma. O senin abindir o. Yalan konuşma.
Beyefendi size bir şey söyledi.